Oo, şunları da şöyle alayım Mila gelmeden. Hızlı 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 şunu koyabiliyor muyum bakalım?
Leo, Leo, Leo nerede kaldın?
Oo, hayır koyamıyorum. At şunu at. Geldim Mila, yetiştim yetiştim yetiştim. Oyuncaklarımı alıyordum.
Leo, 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 Leo nerede kaldın Leo ya?
Oo, basma.
Aa, geldin mi?
Buradayım, görmüyor musun?
Ay görmedim Leo, fark etmedim. Hadi gelsene artık ya, ağaç oldum burada.
Of tamam, oyuncaklarımı aldım. Ne yapayım, senin evindeki Barbie'lerle mi oynayayım 7/24?
Oynayabilirsin vallahi, yine Barbie'ler aldım. Çok eğlenceli olurdu.
Oh olsun, biraz onlarla oynarız, biraz da benimkilerle oynarız.
Seninkiler ne Allah aşkına, bu kadar övdüğün şey ne acaba?
Baksana bunlarla.
Hem roket, araba, helikopter hepsi iğrenç.
Evet.
Çok kötü, çok çirkin.
Helikopter uçuyor bir kere. Sen bilmiyorsun, çok eğlenceli.
Ha, aynen uçuyor. Uzaktan kumandası bile yok. Hadi gel bakalım Leo.
Evet var, yanımda yanımda bir kere.
Çok büyük. Ha, yanında. Ha, aynen aynen. Hadi gel bakalım, ağacımız var.
Hı, sen öyle san.
Çok güzel evi süsledim Leo. Burası bu gece pijama partisi yapıyoruz.
Yaşasın. Günlerdir bunu bekliyorum.
Bak. Ağacıma bak.
Oo, pembe pembe ama kırmızı olsa daha iyi olurdu Mila.
Ama benim rengim pembe. Burası da benim evim pijama partisi.
Oo tamam, neyse o zaman pembeye katlanacağız bugün.
Ya aslında kızları da çağıracaktım ama sen rahatsız olursun diye çağırmadım.
Olsun, baş başa kutlayalım bugün de.
Olur tamam, kutlayalım bak.
Bu ne böyle?
Hadi burada kutlayalım.
Oo! Burada trambolin mi var?
Evet çok eğlenceli değil mi? Evet trambolin var.
Oo, yaşasın.
Çok eğlenceli değil mi?
Evet, eğlenceli.
Evet. Bak buraya Nemo'yu da koydum.
Oh. O ne mumu? O galiba ölmüş Mila.
Evet Nemo bu benim yeni balığım. Ya ne ölmüş ya, sadece uyuyor tamam mı?
Hareket etmiyor.
Ya uyuyor sadece. Onu rahatsız etme, onu şuraya koyayım.
Tamam o zaman oraya koy.
PlayStation oynayabiliriz. Ondan sonra bilgisayarlarım bozulduğu için yenilerini almak zorundayım. O yüzden bilgisayarım yok ama PlayStation oynayabiliriz aslında.
Hı. Tamam olur o zaman biraz da burada bir şeyler izleriz Mila.
Tamam bir şeyler izleriz. Ondan sonra yukarı çıkıp makyaj yapalım mı?
Tamam olabilir.
Yaşasın o zaman ilk önce makyaj yapalım. Sen bu fikirden vazgeçmeden önce.
Tamam zaten yani istesem de istemesem de yapacaksın ki.
Evet Leo baksana burada senin osurduğun fotoğraf var.
Hangisinde? Ya uf Mila, bunu bile mi çektin?
Evet fotoğraf var.
Baksanıza şuna.
Orada böyle boğurt diye osuruyorsun Leo.
Bak burada tuz döküyorum. Burada osuruyorum. Burada da osuruyorum. Aynı bu şekilde.
Ay ya ay ay çok kötü.
Oo. Oh. <laughs> Hayır tamam, bayılmam o zaman şöyle hop.
Ay bayılacağım galiba kokudan.
O, o, o.
Öldüm ben.
<laughs>
Ben öldüm. Burada bedenim var, ruhum yok.
Eyvah. Hayır ölmedin Mila.
Neyse hadi gel gel bakalım. Bak şimdi sen orada otur tamam mı? Ben şimdi sana kıyafetler vereceğim.
Nerede oturayım? Burada mı oturacağım? Tamam.
Orada otur, yatağımda da oturabilirsin. O hiç fark etmez. Sen ne tarz bir şeyler istersin Leo?
Tamam o zaman ben burada oturacağım. Bana ne ver biliyor musun?
Ne vereceğim vereyim?
Kırmızı ruj istiyorum. Kırmızı elbise istiyorum. Başka o kadar.
Kırmızı elbise mi?
Evet.
Bir bakayım, kırmızı elbisem yok aslında Leo ya.
Anne, o zaman ne var?
Mor sana mor vereceğim, tamam mı?
Tamam, mor da olur ya. İçim açar, rengim açar benim. <laughs>
Tamam. Şunları şöyle bir bakalım.
Ah eyvah, sen giydin ilk önce.
Oldu. Evet, ilk önce ben giydim. Bende mi daha çok güzel oluyor, sende mi? Al bakalım Leo, sence hangisi daha güzel?
Ver bakalım. Bakalım giyeyim hemen şöyle hop.
Sen onlara bak, ben de buradan sana başka bir şeyler bakacağım, tamam mı?
Ah, çok çok yakıştı bana, şu halime bak. <laughs> Şu halime bak.
<chuckles> Ya Leo ya, şapşal şey seni. Tamamdır, bakayım sana.
Bak bak bak.
Vay!
Oh.
Parfümden de sıkalım, gel azıcık parfümünden de sıkalım mı?
Evet, sıkalım, pembeden istiyorum. Bugün kız günü oldu.
O pembeden mi? <chuckles> Evet, neydi? Kız neşesi.
<laughs> Kız neşesi.
Evet. Hadi çıkart bakalım onu. Şimdi sana daha star kıyafetlerim var.
Tamam al yeter. Açmayayım daha fazla.
Tamam bak, daha star kıyafetlerim var. Bak bunları al bir de.
Bakayım bunları bir de. Bunlar ne böyle ya?
Pembe pembe. Pembe ayıcık oldun.
Oo, süper oldu.
Ejderha.
Bana bakın. <laughs> Şöyle bunları da çıkaracağım ama yeter.
Çok komik oldu.
Çok büyük bunlar bana.
Ya başka ne vereyim sana Leo?
Başka bence bu kadar yeter mi? Yoruldum artık.
Ya yoruldun mu ya? Ne alaka? Daha yeni başlıyorduk.
Aa, senin kuşun mu vardı?
Ay cici kuşunu. Evet, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş bak.
Oo, adı ne bunun? Cici kuş mu?
Evet konuşuyor. Ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Aptal diyor.
<gasps> Sen öyle mi öğrettin buna?
Dedi ya, ben öğretmenim, kendisi öğrenmiş. Demek ki o kadar aptalsın ki kuş da fark etti bana, ezik.
Bence sen sürekli söylüyorsun. Bu da papağan gibi tekrar ediyor Mila ya. Of, sensin aptal.
Aa, dur sana pasta getireceğim diyor. Beni burada bekle, tamam mı?
Tamam bekliyorum.
Tamam bekle, bak ben sana pastayı getiriyorum.
Ben de bunun odasını karıştırayım biraz. O, burada kitapları var. Bunlar ne böyle? Dergi falan okuyor. Oh, burada bir sürü terzi şeyi var ya. Bu kız kıyafetlerle kafayı yiyecek resmen. Baksanıza. Kesip biçiyor burada. Burada da yine balığı var.
Leo ben geldim.
Oh, hoş geldin Mila.
Leo ne yapıyorsun sen ya benim yatağımda?
Eşyalarına bakıyordum Mila. Burada da balıklarım var ama bunlar da ölmüş galiba. Şunlara baksana.
Ya yeter ya.
Hiç hareket etmiyorlar ya.
Öf, sana ne? Sana ne benim balıklarımdan? Gel bak sana yaptığım pastayı göstereyim. Bak.
Evet. Bunu az önce yemiştik galiba Mila ama.
Hayır ya, yemedik Leo. O dünkü yediğin pasta senin. Bu bugün farklı.
İyi tamam o zaman.
Üstünde mumlar bile var. Üfle istiyorsan.
Tamam, üfleyeyim bunları. Ama dilek dileyeyim mi?
Üfle üfle. Evet, dilek dile, dilek dile. Ne dileyebilirsin?
Ne dileyeyim, ne dileyeyim?
Bir düşünüyorum. Ya bir dakika dur, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir ne dileyebilirsin? Ha, ne dilesen, ne dilesen, ne dilesen. De ki Leo'nun saçları upuzun olsun. Ondan sonra bir sürü kıyafeti olsun. Sonra bir sürü parası olsun. Bir sürü, bir sürü, Ne olabilir bilmiyorum. Bir şeyler dile işte ama benimle alakalı olsun, tamam mı?
Tamam ama ben üflüyorum o zaman, sen de üfle.
Yani tamam, ben üfleyeceğim, sen üfle.
Tamam diliyorum o zaman bir sürü Mila'nın saçı uzun olsun, bir sürü parası olsun, bir sürü kıyafeti olsun. E bana ne kaldı ya?
Evet. Ben senin için de dileyeceğim şimdi. Hazır mısın?
Tamam dile o zaman.
Ben Leo için böyle mükemmel bir zeka diliyorum.
Hı.
Mükemmel bir akıl diliyorum. Tamam mı? Osurmamasını diliyorum.
Para da dile, araba da dile.
Sinirlerinin akmamasını. Kırmızı bir çiftçi arabası olsun bir tane. <chuckles> Bize çiftçilik getirir. Şimdi hazır mısın? Getiriyorum, üflüyorum Leo.
Evet üfle, ben de üflüyorum. 3, 2, 1.
Şöyle bir oh oh
Oo, ne yapıyorsun be? Aa.
oh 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 üflüyorum.
Ay, yemeyelim bu pastayı, ben yemeyeceğim Mila. Of çok pis kokuyor.
Oo, sönmüş mü acaba? Söndü mü acaba? Sen osururken bir şey yoktu hani.
Ben oraya osurmadım ama. Gizli gizli osurdum senden. <laughs>
Ya pissin ya. Of ya.
Of git bir duş al. Git bir duş al.
Ya gidip duş mu alayım? Ya gidip ne duş alacağım ya?
Evet altına sıçtın sanki.
Sen kendine bak. O zaman sen de poponu temizle.
<laughs> İşte bakın arkadaşlar, buraları bile şey yapmış yani, baksanıza. Açılır kapanır yapmış. Hiç de gizli değil. Hadi gel Mila, hadi gel, tamam.
Yo sen ne yapıyorsun orada, beni mi izliyorsun? Tamam hadi geliyorum. Bekle bekle. Şimdi ne yapsak sence Leo? Aşağı inip PlayStation oynamaya ne dersin?
Olur, bence de PlayStation oynayalım. Seni yeneyim de görsen gününü.
Tamam.
Sonra da buradaki oyuncaklarla oynarız. Baksana bir sürü oyuncağı var Mila'nın. Benimkileri bile bu kadar yok.
Evet bak burada SmackDown var.
Ay, baksanıza. Benden çaldım bunu. Bu bendeydi. Ben bunu geri alacağım bu arada Mila.
Ya hayır ya, senden çalmadım, tamam mı? Bunlar zaten benim de.
Hayır, bendeydi oyuncak ama.
Hayır bunlar benim de, tamam mı? Senden çalmadım.
Baksana bir sürü kırmızı araba aldım senin yüzünden. Hala 3 tane. Ben de diyorum nerede bunlar?
Ya tamam birkaç tanesini beğenmiş olabilirim ama bunlar senin alacağın anlamına gelmiyor.
Ay, onu da ver geri.
Ben koleksiyon yapıyorum ya.
Onu da ver geri.
Ben koleksiyon yapıyorum, tamam mı?
Ah, tamam o zaman ya. Neyse ben de alırım buradan bir tane bazen. İstediğimde oynarım artık.
Tabii ki istediğinle oynayabilirsin ya. Sonuçta benim oyuncağım senin oyuncağın yani.
<laughs> Baksanıza. Tam bir YouTuber'sın Mila ya.
Ha, evet ekranlarım geldiğimde video çekmeye geri devam edeceğim.
<laughs> Tamam.
İstiyorsan senin komik videolarını çekeyim mi Leo burada? Kameram var.
Olur ama şimdi istemiyorum Mila ya. Hadi gel PlayStation oynayalım artık.
Tamam o zaman gel PlayStation oynayalım.
Şöyle oturdum ben.
Otur sen Leo.
Ey, oh şöyle uzanayım ben.
Bekle ya. Ya yayılma. O zaman da üstüne de ben otururum. Hiç fark etmez.
Otur bana ne bana ne. Oh.
Ya tamamdır. Başlıyoruz ya. Hazır mısın?
Tamam hadi oturdum hadi.
Ben seni yeneceğim, tamam mı?
Tamam hadi. Sen yenersin tabi tabi. <laughs>
Ha, başlayalım bakalım.
Hadi o. Şöyle şöyle hadi. O.
Ya öf ya. Haksızlık yapıyorsun. Kol bozuk bir kere.
Kazandım işte. Ağlama sürekli ya. Hep ağlıyorsun.
Ya hep sen ağlıyorsun asıl. Ezik.
Hayır ben ağlamıyorum.
Ezik, ezik, ezik.
Sen ağlıyorsun. Kazandım ki.
Ya senin oyun kolun bozuk olsa sen hemen ağlardın zaten. Benim oyun kolum bozuk olduğu halde ben hiç itiraz etmedim.
Tabii tabii. Ben de o zaman Nintendo ile oynarım Mila.
Ha, oyunu onda var, mükemmel oyunlar var biliyor musun? Hep Barbie oyunları yükledim ona.
Oo. <laughs> Yeter artık ya. Kızla alakalı bir şey görmek istemiyorum Mila ya. Bir Barbie oynuyoruz, bir şey oynuyoruz.
Ya burası kız partisi, tamam mı? Kız pijama partisiyse burası sen kızlarla ilgili her şeyi göreceksin Leo valla.
Ya biraz da erkekle ilgili olsun ya.
Ya erkekle ilgili tamam, erkekle ilgili. Ya basketbol bak, erkekle ilgili.
Ah evet, basketbol olur Mila. Şöyle atıyorum topu, hop.
Tamam o zaman. At bakalım.
O basket attım. Sen de at.
Ben de atıyorum şimdi. Bas.
Atamadın.
Atamadım.
Ben atıyorum o zaman, hoppa. Bak attım yine. <laughs> Evet.
Attın mı? Tamam bir de ben atmaya çalışayım bakalım.
At bakayım. Aa, gitmedi bile.
Attım. Ya attım ya, attım attım attım.
Ermedi. Ermedi, gördüm, yandan gördüm. Ezik. <laughs> Ah, bak hop ben attım.
Tamam atmaya çalış bakalım sen. Olmadı olmadı, ben de gördüm, yandan gördüm, tamam mı? Şöyle bir hop bir dik.
O tepede kaldı.
Ondan sonra ya tepede kaldı ya.
<laughs>
Of of.
Tamam artık yeter. Yoruldum ben Mila ya.
Ne yapalım şimdi peki?
Yeteri kadar saat geçmedi mi? Biraz uzansak olur mu?
Olur Leo, uzanalım o zaman. Tamam hadi sen git başka bir yere uzan valla. Ben buraya uzanacağım, tamam mı?
Tamam, biraz kestireyim bari.
Tamam o zaman kestir Leo'cum.
O zaman senin odanda kestiriyorum. Şöyle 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 şöyle.
Kestir o zaman, tamam.
Hop. Hadi bakalım, uzanıyorum birazcık. Hoppa.
Leo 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 çabuk uyan Leo, uyan.
Ha, ne oldu Mila, ne oluyor? Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Leo Leo dur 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 dur. Sessiz ol sessiz ol Leo, sessiz ol.
Ah, tamam, ne oldu, ne oldu, ne oluyor?
Leo gel beni takip et. Ne olduğunu sana göstereceğim şimdi, tamam mı?
Tamam. Tamam, bu sesler de ne Mila?
Leo çok göreceğin zaman gözlerine inanamayacaksın Leo. Gel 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 gel.
Tamam, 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 tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum bak burayı. Açtım.
Aa, aa, kapa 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 kapa, geliyorlar.
Kapat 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 kapat.
Onlar da ne öyle?
Kapattım, geliyor. Bilmiyorum bilmiyorum Leo.
Eyvah.
Bilmiyorum, gel bakalım şöyle. Bak Leo, bunları öldürebilmemiz için silahımız olması lazım. Hep kötü günler için bir yer saklıyordum. Benim gizli bir geçidim var.
Tamam Mila nerede? Bunlar da nereden geldi?
Burada, tam burada.
Ne var bunun içinde?
Evet, sandığı aç bir bak bakalım içine.
Açıyorum.
Bak.
Oo, tamam bunlar güzel ama bu zırhlar ne böyle?
Zırhlar mı ne? Kötü günler içinde Leo. Kontrol etmedim vallahi zırhları. <chuckles> Giyersin artık.
Aha, eyvah eyvah ya. Onlar da ne öyleydi Mila ya? Nereden geldiler? Şu halime bakın, Joker oldum.
Yo bilmiyorum Leo ya. Bana bak Leo, ben ne oldum sence?
Şu oyuncakları da at artık ya.
Ben ne oldum sence Leo?
Sen çişçi olmuşsun, çişçi.
<chuckles> Şaban'a benzedim.
Evet, Şaban olmuşsun. <laughs> Ama neyse tamam, dalga geçmeyelim daha fazla.
Tamamdır Leo.
Bakalım dışarıda da varlar mı? Gel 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 gel.
Tamamdır Leo, hemen bakalım. Dışarıda mı? Ay dışarıda olmasın o Leo.
Eyvah Mila, bunlar da ne böyle?
Bütün şehri Hayır, bizi gördükleri anda şey oluyor.
Eyvah! Üstümüze ah sıkıyorlar.
Ay, silah atıyorlar Leo, silah atıyorlar. Tamamdır Leo, bunu yapabiliriz.
Eyvah eyvah.
Eline pompalıyı al, tamam mı?
Tamam, yakın silah. Aç bakalım, ben vuracağım.
Tamamdır. Açıyorum. Açıyorum.
Ha, al bakalım.
At, ay!
Eyvah.
Çok dikkat et Leo.
Ah, öleceğim galiba.
Ay vuruyorlar Leo. Galiba Leo ben de öleceğim.
Bak, bırak gelsinler.
Leo ben de öleceğim. Dur kapattım kapattım.
Ah.
Kapattım kapattım. Leo canım çok azaldı.
Eyvah. O zaman böyle yapacağız Mila. Açıyorum ve üst kata gidiyoruz. Hazır mısın? Koş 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 koş.
Hazırım. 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 Çabuk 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 çabuk.
Geliyorlar, kaç kaç kaç. Eyvah, bunu nasıl yenileyeceğim Mila?
Çabuk Leo. Bilmiyorum. Leo şey mermisi var.
Ah.
Mermisi yeniliyor zaten.
Tamam.
Kendi kendine. Vur Leo, vur Leo.
Oh, oh, öleceğim galiba.
O ikisi birden oldu.
Aa, ölüyorum Mila.
İkisi birden oldu. Tamam sen çık kenara çık Leo. Sen kenara çık. Onları ben hallediyorum Leo belli bir süre, tamam mı?
Tamam, buradan ben vuruyorum.
Tamam oradan vur sen şöyle. Hadi bakalım.
Oh, oh.
Gelin buraya yaratıklar. Gelin buraya. Gelin buraya.
Oh, çok canım azaldı Mila. Yemeğin var mı?
Oo. Yemeğim mi? Hemen olacak Leo. Bekle beni burada, tamam mı?
Tamam, bekliyorum, hadi getir onları. Ay arkadaşlar, onlar da neydi öyle ya?
Tamamdır getiriyorum, bekle.
Şu halimize bakın. Canım azaldı. Eyvah, dışarıda daha fazla var bir de.
Gel bakalım Leo. Al bakalım bunları. Bunları kötü gün yemeği, tamam mı?
Oh, teşekkürler Mila.
Bunları saklamıştım.
Hemen şöyle alayım. Oh, yiyeyim bari. Gel gel gel. Devam edelim. Şunları bitirelim.
Canını doldur öyle ye, tamam mı? Tamam bak hadi bakalım.
Tamam tamam. Doldu canım.
Önden ben gidiyorum, tamam mı?
Ah ah.
Al bakalım şunu al. Al zombiyi sen de al. Siz de alın.
Oh, burada da varmış.
Siz de alın.
Eyvah, öleceğim Mila.
Siz de alın. Al bakalım. Ay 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 ay.
Eyvah, şunları yiyeyim bari.
Oo.
Ha Mila, hızlı ol hızlı ol hadi. Öldür onları.
Tamam vuruyorum Leo. Vuruyorum Leo.
Önden git önden git, hadi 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 hadi.
Şöyle büyük, en büyük silahımı çıkardım Leo.
Eyvah eyvah, hepsi üstüme geliyor.
Işın silahımı çıkardım. Arkadaşım Leo, rahat bırakın.
Eyvah.
Şöyle vuralım bakalım.
Oh, şuna bakın Mila, Mila senden nereden buldun onu?
Şurada da kaldı. Bunu saklıyordum Leo.
Oh, geliyorlar geliyorlar.
Kötü günler için silahı bu. Ben bu kadar ağır olacağını düşünmemiştim. Gelin bakalım buraya yaşlı kunaklar.
Oo, çok fazla zombi var Mila. Eyvah.
Aa, hayır, hayır.
Ah, beni bırak, beni bırakın.
Leo, Leo dikkat et. Leo dikkat et, Leo dikkat et. Gel bakalım buraya. Arkadaşım Leo'yu rahat bırakın.
Oh, evdekiler bitti.
Tamamdır. <gasps> Leo şuraya bakar mısın?
Ama dışarıda var hala Mila.
Ya şuraya bak, şuraya.
Eyvah eyvah eyvah, görüyorum buradan. Buradan bir sürü var, baksana şuraya. Oo, hepsi de zıplıyorlar. Şuna bak, bizi istiyorlar Mila.
Evet Leo, seni istiyorlar gerçekten de.
Ah, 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 ah.
<gasps> Olamaz. Açtım hemen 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 hemen. Hemen şöyle öldürelim bakalım. Şöyle gelin bakalım.
Oo, bana da ver.
Normalde füze atacaktım Leo da ama şey olacaktı. Şey kötü olurdu yani.
Evet, ah eyvah, bana da vuruyorsun.
Ay!
Bana da versin o silahtan Mila.
Sana da mı vereyim? Tamam Leo. O zaman bekle dur, içeri girelim.
Evet, ben istiyorum.
İçeri girelim Leo, bekle.
İçeri girelim. Oh, tamam, bekliyorum Mila.
Oo tamamdır Leo.
Ver hepsinden Mila. Bana da ver o silahtan. Çok istiyorum onu.
Al bakalım Leo. Şöyle şunu da al. Bunlar mermisi, tamam mı?
Oo, tot, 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 tot. Tamam, hadi gel bakalım.
Hadi bakalım saldırıyoruz.
Oo, al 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 sana al sana al sana al sana.
Ay ay silah elime almayı unutmuşum. Gelin bakalım şuraya. Bizi bir camdan beni izliyorlar.
Eyvah eyvah eyvah.
Şöyle şunları vurayım.
Şöyle al gelin bakalım, gelin bakalım.
Evimden uzak durun.
Evet, evini yiyorlar Leo, evini yiyorlar.
Eyvah. Bitti mermisi ya.
Evini yiyorlar. Neredeler?
Dolsun dolsun. Ah, bitti mi bu kadar mı?
Evet, mermisini yenile. Ha? Bu kadarmış Leo.
Bu kadarmış. Eyvah.
Ama belki şehrin ilerisi köşelerinde olabilir Leo. Dikkat edelim bence.
Evet evet, dikkat edelim.
Yavaş yavaş yürüyelim, tamam mı?
Tamam bakalım, hadi koş koş.
Bunları kim üretiyor acaba? Hadi gel bakalım.
Nereden geldiler bunlar bir aranda ya?
Ellerinde silahlar var.
Arkadaşlar nereden geldiler bunlar?
Evet ya.
Yorumları yazmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, çok merak ediyoruz.
Hadi bakalım, like atın, yorum yapın.